Hepinize merhaba. Bugün Kırıkkale Irmak kasabasındayız. Burada şansımızı deneyeceğiz. Uzun zamandır turna avı yapmıyorduk. Deneyelim bakalım. Güzel haberler alıyoruz. İnşallah biz de güzel turnaları yakalayabiliriz bugün. Sen ne düşünüyorsun Ali?
First'teki başarımızı bir de turnada gösterelim diyoruz.
Evet, inşallah yine Perch'teki gibi küçük turnalar gelmez.
İnşallah, inşallah.
Deneyelim bakalım.
Bu sefer trofeleri alacağız inşallah.
İnşallah, hadi bakalım. Ben iyi, güzel hissediyorum.
Rastgele.
Güzel turnalar yakalayacağız gibi geliyor sanki bana.
İnşallah, inşallah.
Hadi bakalım, rastgele o zaman.
Melih aldı şimdi bir tane.
Gitti lan. Vallahi bıraktı. Ali. Aldım. Aldım ama. Nihayet bir tane aldım.
Evet. Melih, tebrik ediyoruz.
Bugünkü ilk turnamız. Fena değil. Bakalım 20, 40, 50 santim falan. Şeyimiz vardı, ölçelim.
Tebrik ediyoruz. Çok güzel. 55'e yakın herhalde.
53 santim. Şöyle koydum. 53 santim geliyor.
Evet.
Fena değil. Güzel bir balığa benziyor.
Evet, güzel. Tebrik.
Görünüyor mu?
Aha.
Evet, bugünkü ilk balığımız. Bu balığı alıkoyuyoruz. Ali'nin söz verdiği yerler var. Onlar da kırmak olmaz. Hadi bakalım, rastgele avımız güzel geçecek gibi.
İnşallah.
Devam ediyoruz. Hadi rastgele. İnşallah çok güzel bir gün olur. Çok güzel balıklar kandırabiliriz. Devam edelim. Evet, kasna aldım vibrasyonla. Küçük bir kasna ama güzel. Hadi bakalım rastgele. <laughs> Çıkartıp suya hemen iade edeceğim. Dur, dur bebeğim. Tamam. Dur, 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 dur.
Burada zıplayanlar kasna mı yok?
Olabilir. Evet, şöyle bir kasna. Güzel, fena değil.
Hemen bırakıyorum.
Hadi. Yeşil gelmedi. Geldi.
Aha, aldı.
Bence de. Buna mı? Abi.
Turna turna. Vibrasyonla turna aldım. Küçük bir şey galiba ama güzel. Vibrasyona bastı.
Demek ki kalkmaya çalışıyor.
Baksana ufak. Çok küçük. Hop. <laughs> Evet. Küçük bir turna aldım vibrasyonla. Çok güzel. Savage Gear'ın yeni seri Glow Pink Zebrası. Bunu hemen suya iade edelim. Oo, ne kadar şey güçlü. Ah. Şöyle küçük bir turna. Yaklaşık kaç santimdir Ali? Oo, kanamış ama ya.
30 santim falan.
Yok lan. 35 falan var. İyi kötü. Yalnız çok kötü kanamış.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz değil mi? Atıyorum.
Hı hı.
Hemen iade ediyorum. Hadi bakalım. Rastgele. Aldım.
Büyük mü?
Bıraktı. Bıraktı. Aldı. Bıraktı. Aa.
Arar mı oğlum?
Aksiyonu da bozuyor biliyor musun? Baksana mahvediyor şeyi. Şu hale bak. Karıştırdı şeyi yine. Ali 3 etti. 3 etti.
Yine mi vurdu?
Her defasında şeyi karıştırıyor bak. Kancalarını dolandırıyor. Aldı. Bu kez aldı. Çok güzel Ali.
Büyük mü?
Kepçe kepçe. Fena değil. Ulan üstür vuruyor, üstür vuruyor. Perişan etti ya. Girdi şeye girdi alta.
Dur ben şu tarafa geçeyim.
Aha gitti Ali lan.
Yapma be.
Vallahi gitti ha. Of. Çok iyiydi be. Dur. Gel. Çok iyiydi lan. Aldım. Bu kez aldım. Aldım bu kez.
Geleyim mi?
Yok, küçük bir şey. Oo, delirdi. Bu kez seni oraya sokmayacağım dostum. Kusura bakma. Evet, kasna. Güzel bir kasna daha yakaladım. Gayet güzel bir boy. Bakar mısınız?
İkinci kasna oluyor bu. Gayet güzel. Hadi bakalım rastgele. Bunu da hemen bırakacağım. Suya iade edeceğim. Güzel bir kasna. Fena değil. Hadi bakalım rastgele. Sabah geldiğimizde hava çok güzeldi. Birkaç saat sonra bozdu. Güzel de bir yağmur yedik biraz önce. İnşallah hasta olmayız. Tesadüfen vibrasyon deneyim dedim. İki tane güzel kasna kandırdım. Vibrasyonda yine iki tane turna kaçırdım. Durun bakalım ne olacak, ben de merak ediyorum. Kullandığım vibrasyonla göstereyim.
Ali de söyle Ali.
Ali de yan tarafta.
Kaç tane balık aldığını söyle.
Birazdan trofe çekeceğim diyor da. Gördüğünüz gibi vibrasyon bu. Hadi bakalım rastgele deneyelim. Hafif hafif yağmur atıştırıyor. Avımızı erken bitirmek zorunda kalabiliriz. Bakalım duruma göre. Zaten saatte kaç oldu? 11.30 şu an.
Elektrik çarptı.
Kime?
Beni.
Nasıl?
Oltadan.
Abi hadi gel. Gidelim artık. Kapat oltayı.
Kapatamıyorum şu an.
Niye?
Abo.
Abi çok sakat iş yapıyoruz. Biraz önce Ali oltadan elektrik çarptı beni dedi. Hava çok kötü, çok bulutlu. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Şimdilik avı burada bırakıyoruz.
Çok şaşırdım ben.
Elektrik yemiş Ali. Gördüğünüz gibi biraz önce kamıştan tut. Ne oldu Ali?
Arkadaşlara da bilgi olsun. Kamış elektriği çekiyor, yıldırımı. Buralara dokunduğunuz zaman durut durut böyle 220 yemiş gibi oldum ya, salladı valla.
Salladı mı seni? Hadi ya.
İki defa.
Allah korusun. Biz hemen acilen toparlanıyoruz. Yaşımız da genç sayılır. Yani o kadar da yaşlı değiliz. Bakmayın Ali saçlarını dökmüş ama benimki hala yerinde duruyor. <laughs> Tekrar görüşmek üzere.
Olsun, benim de sakalım var canım.
Evet, sakalları güzel arkadaşımın, gür. Bende de sakal yok. Hadi bakalım. Hava düzelince biraz daha kalmaya karar verdik. Sonuçta her zaman gelemiyoruz. Uzak bir yer. Vaktimiz de olmuyor. Bakalım belki akşam suyu da yapmayı planlıyoruz. Denemeye devam edeceğim. Bu arada vibrasyon kullanacağım yine. Şu an hedef balığım kasna. <laughs> Kızılırmak'ta kasna. Aldım. Ali! Gel gel. Yok tamam.
Ah. Yapma ya. Abi yine kaçırdım. Aha, aldım.
Aldım.
Evet, kasna geliyor.
Hasta mı?
Aha, yine bıraktı ya. Aldım.
Hadi lan bu sefer çıkartacağım.
Hadi lan, bu kez kaçırma.
Gitmedi değil mi?
Yok, burada. Ha, ufak bir turna. Bayağı ufak. <laughs> Baby turna. Hemen kurtaralım bunu. Hop, yavaş. Sakin ol dostum. Evet. Hadi bak. Tatlılığına bakar mısınız? Güzelliğine bakın şunun. Çok güzel, çok. Hemen geri bırakıyorum. Hadi bakalım. Ciddi misin? Oğlum, şu saate kadar durduk lan. Bir akşam suyu yapalım. Aha.
Bro.
Evet, Ali.
Şeyi getirdi mi?
Ali aldı, çok güzel.
Aha, aha girdi lan.
Girsin girsin, boş ver. Sen hiç şey yap. Aha, tamam, girsin girsin, boş ver.
Hı.
Hiç acele etme. Çok güzel bir turna aldı Ali. Bir bırak bakalım. Tamamen bırak.
Buna para tutamıyor, gidelim.
Gitmez. İyi girmiş kanca. Strike Pro vibrasyonla çok güzel bir balık yakaladı Ali. Ama otun içine girdi. 5 dakikadır onunla uğraşıyor. İnşallah çıkartırız da gösteririz size. Çok güzel bir balıktı. Kalın bir balık. Turna bu arada.
Tam çalıya da girdi.
<coughs> Ne?
Tam çalı gibi bir şey var. Kamış.
Ya evet, onun içine girdi işte. Ben orada 4 balığı da orada bıraktım, biliyor musun? 4'ünü de orada bıraktım hadi.
Melih.
Dur. Getir getir.
Dur. Evet. İşte.
İşte bu. Helal sana Ali. Çok güzel balık.
Hay anasını.
Ya.
Kolum yoruldu. <laughs>
Ağlaya ağlaya çekti sonunda balığı. Ali. Hadi gidelim. Burada balık yok.
Bro öbür tarafa dön de kaçar maçar. Vallahi üzülürüm, öbür tarafa dön.
Yok yok. Bir şey olmaz. Gripper'ı taktım. Gripper'ı taktım. Güzel girmiş.
İyi bırakmadı orada ya.
Evet.
Güzel bir balık. Bunu hemen ölçelim istersen.
Ölçelim.
Sonra hallederiz. Şurada dursun.
Tamam.
<laughs> Rastgele al bakalım balığını.
Ah.
Evet.
Allah.
Biraz eğil. Tam alsın seni.
Evet.
Şu an kafan çıkmıyor.
Evet arkadaşlar, sonunda başardım.
Evet.
<laughs> Bayağı bir ağladım Melih'in dediği gibi.
Of.
Bugünkü ilk balığım, sabah 6'dan beriki ilk balığım.
Gidelim artık. Bana balık gelmiyor. İyi ki de geldi, yoksa şimdi dönüş yolundaydık.
Ama evet, şimdiye gidiyorduk yani.
Çok iyi oldu bu. Çok güzel. Tebrik ederim brocum. Çok güzel bir turna.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım bir ölçelim turnamızı.
Yani kötü kötü yemi verdin.
Kötü deyip duruyor Strike Pro. Daha ne verebilirim sana?
Tam böyle çok güzelmiş lan.
Güzel balık. İri bir balık.
Evet.
Kalın. Muhteşem. Ölçüm yapıyoruz.
Tam mı bura?
Burası tam. Kaç?
59 58 59.
58, 59. Gayet güzel bir balık. Tebrik ederim bro.
Teşekkürler abi.
Çok güzel. Bana demediğini bırakmadı Ali. Bana kötü vibrasyonu verdin. Mera'dan bulduğum vibrasyonu verdim. Verdin diye. Halbuki en nadide vibrasyonumu verdim kendisine. Şu an anlamış oldu tabii.
Bir tane merada bulmuş.
Sana söylemiştim ama utanacaksın balığı çekince diye. Bana güldü tabii. Aynen böyle güldü.
Gözleri benim gözler kadar var mı bunun?
Çok güzel. Evet, saat 4.30. Hava öyle bir bozdu ki müthiş bir rüzgar var. Aslında çok heveslenmiştik. Bir akşam suyu yapalım öyle dönelim diye. Maalesef kısmet değilmiş. Bir taraftan da çok korkuyoruz. Bugün Ali'ye elektrik çarptı. Hava bozuktu tabii.
Yani şuradan tutalım.
Tabii. <laughs> Kamıştan nasıl oldu Ali?
Kamışın bu şey ne buranın adı?
Karbon.
Karbon kısmından acayip yüklü elektrik geldi.
Yani resmen elektrik çarpmış gibi mi oldu?
Tabii. İki defa, ondan sonra sıkıntılı bir şey gerçekten.
Yani Allah korusun. Evet.
İlk kez şahit olduk.
Allah korusun. Benim gözüm korktu. Ali böyle söyleyince ben de tedirgin oldum. Ne olur ne olmaz. Şimdi durduk yere başımıza iş almayalım. Çok güzel gündü. Çok keyifliydi. Günün en büyük balığını da Ali yakaladı.
Her zamanki gibi.
Yani her zamanki gibi tabii.
<laughs>
Yoksa Ankara'ya şu an dönmüş olacaktık. Sürekli hadi gidelim artık. Ben yakalayamıyorum. Ben yakalayamadım. Artık yeter dedim. Güzel bir vibrasyon verdim kardeşime.
Merada bulmuş.
Yani Mera'da bulmadım tabii ki.
<laughs>
Gayet güzel bir vibrasyon.
Durdum durdum, turnayı gözünden vurdum.
Durdun durdun, turnayı gözünden vurdun. Onun sayesinde birkaç saat daha atış yapabildim. İyi ki de o balığı yakaladım dostum.
Sağ ol, sayende.
Yoksa şimdi Ankara'daydık.
<laughs>
<laughs> Neyse, başka bir avda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kendinize çok iyi bakın.